Tamam hocam. Hani e, hortum alacaktık ya.
Damlama şeyde.
Yok ya, damlama değil ya.
Şey ya tamam, o şey hortumda. Şurada şu yeni açılan bir yer orada ayrı hortumdan. Çekiyor mu hocam? Canlı yayın mı yapıyor?
Video yapıyorum, video video.
Ya ya alamadık. Benim itibarım sen para
Nane de var, marul. Emre abi ballar ne kadar?
Vallahi dört yüz veriyoruz hocam.
Tamam.
Sade çiçek.
Şey mi? Yeni sezon değil değil mi?
Geçen yıl. Daha Yeni sezon az daha var.
Tamam. Tamam.
Tam olgunlaşmadı vallahi ya. Yani bir şey yapacak.
Tamam.
Olgunlaşacak. Balları çek, balları.
Çekiyoruz balları, yedi, şey dedi ya, dört yüz dedi ya. Peki abim biber otuz lira.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Patates kaç lira patron?
Patates on beş, on.
on beş lira, on lira.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk ağam. Nasıl işte?
Pazarcının hali.
Ne olmuş haline? Periş, perişan mı?
Görüyorsun. Normaldi.
Normal.
Normal.
<laughs> Aynen.
Uğraşı, uğraşma.
Nazım abi nasılsın, iyi mi?
İyiyim hocam ya, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Nasıl satışlar, iyi mi?
Normal ya, idare ediyor.
Aynen.
Onu çek.
Ha, tamam bak. Ödemiş on lira.
Ya Allah seni takip ediyorum ben ha. Ödemişti takip ediyorum.
Tamam.
Vallahi bak.
Patates yedi buçuk lira.
Yedi buçuk lira.
Abi soğan patates sattınız mı, az mı getirdiniz?
Az getiriyor, satılmıyor ki.
Tezgahta evet yok.
Fazla satılmıyor.
Öyle mi? He, tamam.
Satacağım diyor. Beş çuval, altı çuval.
Öyle mi? Çok az ya.
Ha, ne yapalım?
Yerli olduğu için mi?
Yok, var, bolluk var her tarafta.
Bolluk evet.
Bolluk olduğu için.
Tamam.
Satılmıyor fazla.
Sadik Dogramaci abi geldi. Boz verin.
Hayırlı işler.
Tamam efendim, teşekkürler. Hoş, hoş geldiniz.
Hocam nasılsın, iyi misin?
Demirci'nin emektarı bu arkadaş.
Aynen.
Yılların yemekleri.
Aynen.
Namı değer Yörük dayı.
Hambal hambal.
Namı değer Yörük dayı.
Yörük Fevzi derler buna.
Evet, öyle derler.
Geçen de yine kömür çuvallarını omuzlamıştık Fevzi abi.
Aynen hocam.
altmış beşte
Paylaşabilirsin hocam.
Nasıl hocam?
Ne kadar e, mısır?
Hocam beş tane var yüz lira, yedi tane var yüz lira, üç tane öyle gidiyor, Allah bereket versin.
Oo. Haşlamalık.
Haşlamalık, közlemelik, nasıl istersen.
Öyle mi?
Tabii. Demirci'nin kaynamacısı burada. O biliyor.
Gördüm devam görüyorum onu.
Eyvallah.
Abi orada satış oluyor mu?
Sana diyor baba.
Satış oluyor mu orada?
Şükür bereket versin.
Tamam.
Akşamları eşimiz dostumuz olsun. Ya otuz, otuz senenin adı var yani alışkanlık var. Az da olsa çok da olsa bereket versin.
Aynen aynen.
Yeter olduğu kadar.
Aynen aynen.
Şükür Allah'ın bugünlerimizi aratmasın.
Ee, akşam oradaydım.
Aynen.
Ee, üç kilo elli lira. Patlıcan yirmi lira. Barbunya güzelmiş ha.
Var hocam, güzel hocam.
Barbunya sahilde mi geliyor?
Salli.
Tamam.
Dağdan geliyor.
Dağdan. Şey. E, sahilin dağından mı? otuz lira bak taze fasulye. Şeftali otuz,
Hakiki Bursa. Güzel.
seksen lira, yüz lira.
Hakiki Bursa.
Evet.
Dolmalı.
Salatalık. Limon.
Limon yüz elli hocam.
Ha, limon yüz elli lira. Tamam. Üzüm yetmiş beş lira.
Hakiki sarı yazı. Aynı bak bunlar.
Ercan bugün tezgah boş ya.
Yeter hocam ya.
Tamam.
Öyle iyi hocam.
Mahmutlar fasulyesi. seksen lira iyi.
Görüntümüz Mahmutlar hocam. Biberler, Mahmutlar. Salatalık var Mahmutlar. Şeftali üzüm var hocam.
Olan, ha, olan yok mu?
Olan seni çekti.
Tamam. Tamam.
Sepeten de seni çekti.
Hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.